Kardeşlerim başta şunu ifade edeyim ki rüya ile amel edilmez ama rüyalar bazı şeylerin işareti olabilir. Bir ehli takva kardeşimiz rüyasında büyük bir depremin olacağını görüyor ama ayetel kürsüler okunu teheccüd namazına kalkıldığında bu belanın def olacağı ona rüyasında söyleniyor. Dediğim gibi rüya ile amel edilmez, korkmaya da gerek yok ama manevi tedbir almamız lazım. Bu yüzden kardeşlerim. 27 Ekim Pazartesi 28 Ekim Salı'ya bağlayan gece kalkacağız ve 6 rekat teheccüd namazı kılacağız. İlk rekatlarda Fatiha ve Felak, ikinci rekatlarda Fatiha ve Nas Suresi okuyacağız. Namazı bitirince 99 La İlahe illallah tesbihi çekeceğiz ve Allah'ın vatanımızı, memleketimizi semavi ve arzi bütün belalardan muhafaza eyle diye dua edeceğiz ve her bir kardeşimden ricam 9 Ayetel Kürsi'yi okuyun. Ve bu videoyu çevrenizdeki herkeste paylaşın. Ne kadar çok insan bu ayete kürsileri okursa, teheccüd namazına kalkarsa, inanıyorum ki başımıza gelebilecek olan o bela def olur. Sizden diyeceğim, video'yu herkese ulaştırın ama asla korkmayın kardeşlerim. Rabbin hep güzellikler ihsan edecek bize.